Sevgiler, saygılar, merhabalar arkadaşlar. Ben Süleyman. Bugün sizlerle beraber F C yirmi dörtte maçlarımıza devam edeceğiz. Yani şimdi şöyle bir olay oldu. Ee, ben dedim ki ben niye sadece videoda teknik direktör kariyer modu yapabiliyorum? Yani video harici e, teknik direktör kariyer modu yapayım dedim. Ve yeni bir kariyer oluşturdum. Yeni bir kariyer oluşturdum ve o kariyeri farklı bir şeye kaydettim, bölüme kaydettim. Ama olan benim kariyere oldu. Benim kariyer silindi abi. Yani demek ki e, aynı anda iki tane teknik direktör kariyer modu yapamıyormuşuz. Yani benim şeyimde öyle. Benim oyunumda öyle. Niye bilmiyorum. Böyle yani işte nedenini bilmiyorum. Ve arkadaşlar ben her tüm maçları simüle ettim. Şöyle görüyorsunuz, hatta konferans liginde karşımıza Rangers falan geldi. İşte böyle beş bir falan böyle galibiyetler geldi. Takım bayağı iyi ama gerçekten simüle etmeme rağmen takım gerçekten bayağı iyi oynadı. Yani dört, dört atmışım neredeyse tüm maçlarda. üç, beş. Gerçekten güzel bir sezon oldu. Fenerbahçe üç iki mağlup olmuşuz falan böyle. Kulüp Brugge'ye yenilmişiz falan. Yani böyle e, ufak tefek e, mağlubiyetler oldu. Mesela Galatasaray'a falan yenilmişiz. Ama e, böyle daha iyi oldu arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz biz geçen videoda şampiyon olmuştuk. Ama şu anki puan farkı bir. Evet, şampiyon olduk denilmez ve daha heyecanlı olacak arkadaşlar. Böyle bir de geçen videoda Fenerbahçe'yi yenmiştik konferans ligi yarı finalde. Gene ma- maçları simüle ettim. Konferans ligi yarı finalde gene Fenerbahçe geldi. E, iki iki bitti ilk maç. Onu da simüle ettim tabii ki. Ondan sonra işte görüyorsunuz arkadaşlar, deplasmana gideceğiz Kadıköy'e. Bir maç oynayacağız. Rövanş maçı çok önemli maç. Ve şampiyon olmadık arkadaşlar. Bu arada, bu arada bir ayda üç tane derbi oynayacağız. Ee, bir tanesi konferans, bir tanesi e, lig mücadelesi ki Fenerbahçe maçı şampiyonluk maçı olabilir. Bir tanesi de Galatasaray'la kupa maçı olacak. Evet arkadaşlar, yani durum böyle. Hani niye aynı anda iki tane kariyer modu yapamıyoruz onu da bilmiyorum açıkçası. Yani olan benim şeye oldu. Kariyere oldu. Kariyer benim kariyer silindi. Ben her şeyi tekrar simüle ettim. Yani bu sefer daha heyecanlı olacak inşallah. Zaten neyse. Şöyle üç dakika e, dünya klası. Bu videoda arkadaşlar iki maç iki maç atacağım artık. E, zaten sezonun bitmesine bir maç kaç bir bir tane e, konuşamadım pardon. Bir beş altı maç kaldı. Yani ona göre maç başladı arkadaşlar. Bu arada şöyle hemen sesini açayım ya. Ben bunu karıştırmıştım en son biraz. Şöyle stadyum çevre sesini bir yedi yapalım. Hatta sekiz yapalım. Şöyle menü efekt sesi falan tamam.
Evet arkadaşlar, devam edelim. Yani şampiyonluk mücadelesi böyle daha kızıştı arkadaşlar. Ee, şampiyon olmuştuk geçen videoda ama her şeyi simüle ettiğim için puan farkı birer kadar şey oldu işte, anladınız siz. Öyle bir durumlar durumlar. Bu arada çok güzel şut. Golovin, top dışarıda. Golovin sol kanat oynuyor arkadaşlar. Yani gerçekten her şeyi baştan yaptım arkadaşlar ve çok sinir oldum. İşte Deulofeu, Golovin, Bişek, Merih Demiral falan hepsini bir daha aldım. Tüm oyuncuları, satmam gereken oyuncuları bir daha sattım. Kadro tıpatıp aynı e, geçenki videoyla. Yani harbiden sinir olmadım değil yani. Ama e, konferans liginde biliyorsunuz ilk maç iki sıfırdı. Şimdi berabere. Ondan sonra şampiyon olmadık. E, rakibimiz aramızdaki puan farkı bir. Böyle daha heyecanlı olacaktır diye düşünüyorum. Evet. Masuaku'dan top kaybı.
Bir araba anahtarı gelmiştir.
Şimdi şut Mert Günok.
Danışmaya gelmesi rica olunur.
Şimdi Kasımpaşa kullanacak korneri. Basten. Jetson. Top dışarıda. Bir korner daha Basten kullanacak. Korneri Basten, orta kafa Masuaku, Mert. Şimdi Musrati, Deulofeu, Deulofeu, Golovin, Musrati, Rozier, Tavernier, top Tavernier'da, Abubakar çok güzel koşu attı oraya ama şimdi Tavernier kaptı. Tavernier bir sıfır. Tavernier işte Kasımpaşa deplasmanında bir sıfır öndeyiz. Jos Tavernier. Kasımpaşa tekrar başladı maça. Şimdi Basten, Sadiki, Goy, Engoy, Özcan. Şimdi Engoy, Mert Günok, El Musrati, Deulofeu, Alexander Golovin, Masuaku. Atağa kalkıyoruz şimdi Masuaku'yla. Masuaku çekti topu. Masuaku uzaklardan. Masuaku kötü vurdu. Yani gerçi oradan çekebilecek en güzel şutu çekti ama yine de çok iyi bir şut değil. Neyse. Şimdi artık ligin son üç maçı arkadaşlar. Bununla beraber, bu maçla beraber. Hani bakalım. Fenerbahçe maçı, eğer Galatasaray puan kaybedebilirse Fenerbahçe maçında şampiyon oluruz. O da çok iyi olur bizim için. Hem Galatasaray şampiyonluğu elinden alıyoruz, hem de Fenerbahçe'ye karşı kendi evimizde şampiyon oluyoruz falan. Bayağı iyi olaylar var yani. Evet, şimdi bir şut korner.
Yani değişen çok bir şey yok arkadaşlar. Hatta böyle daha fazla kızıştı lig. Lig, e, konferans ligi falan. Ama eğer yani ben bir mallık yapıp Fenerbahçe'ye falan kaybedersem, mesela şu an Kasımpaşa'ya falan kaybedersem şampiyonluk gider yani. O yüzden dikkatli oynamam lazım. İyi oynamam lazım. Çünkü harbiden şakaya gelmiyor arkadaşlar. Hani ben bunları yenerim falan demi demeyeceğim yani. Zor bir şeyde oynuyorum. Dünya klasında oynuyorum. Harbiden zor olacak yani. Şimdi Abubakar. Abubakar. Abubakar iki sıfır. Ben sen Abubakar. iki sıfırı buluyoruz. İşte gol. Evet arkadaşlar iki sıfırı bulduk. Galibiyeti garantiledik diye düşünüyorum. Artık bence bir simüle edeyim. Oo aman. Aman abi aman. Yani evet Galatasaray da yenmiş. Yani puan kaybetseydik var ya çok kötü olurdu. Evet arkadaşlar çok önemli bir maç. İlk maç kendi evimizde iki iki berabere kaldık. Hemen ayarlayalım şu kondisyonları, mondisyonları. Ya gerçi hepsi topyekün zaten, tamam. Hepsi ayarlıymış. Şöyle. Evet, iki maç arda arda hem Avrupa'da hem ligde Fenerbahçe ile oynayacağız arkadaşlar. Ama diğer maçı lig ma- maçını, belki de şampiyonluk maçı. Eğer Galatasaray puan kaybederse biz Fenerbahçe ile oynarken şampiyonluk maçı da olabilir.
Thank you all for joining us. We'll start taking questions now.
Bu arada arkadaşlar teknik direktörde şey yüzümü ayarlamadım. Onu da diğer videoda ayarlayacağım. Takımın moralini şey yaptık, düşürdük yanlışlıkla ya. Neyse.
Okay, thank
Evet arkadaşlar final için son bir maç. Hiçbir şey kaybetmedik. Yani e, kariyer silinse de her şeyi baştan yaptım. Ve son bir maç final için işte Fenerbahçeli futbolcular dokuz golle gol kralıymış Tadic. O nasıl oluyor ya? Bayağı da kilolu gözüküyor. İşte Vincent Aboubakar. Maç başladı. Final için son bir adım. İki Türk takımı. Bakalım bu maçta neler olacak. İnşallah kazanacağız. Jetson. Merih Demiral. Şimdi Deulofeu, Musrati. Şimdi Ferdi. Topu aldı Ferdi. Döndü Ferdi Çağlar. Şimdi tekrardan Ferdi. Szymański. Cengiz. Cengiz. Krunic. Krunic abi aman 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 lütfen Musrati. Aferin Musrati. Şimdi Deulofeu. Deulofeu. Kaptırdı topu Deulofeu. Tadic. Tadic. Bişek. Tavernier. Abubakar'a bir ara pası. Abi yapmayın.
Szymański. Bu arada arkadaşlar bir tane maçı bile oynamadım. Gerçekten hepsini simüle ettim ve takım iyi gidiyordu. Eğer takım kötü oynasaydı simüle ederdim ama e, şey kendim oynardım ama e, o zaman da videolar gecikirdi. Birkaç gün video atamazdım. Her gün bir tane video atacağım. G T A videosu atmayacağım arkadaşlar. G T A videosu attığım zaman her şey düşüyor yani. Gerçi hiç gerek yok zaten. Kaç yıllık oyun yani. Yüz binlerce YouTuber bu oyun oynamış. Ne gerek var derken abi abi aman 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 sakın sakın. Abi adamlar tek kale maç yapıyor şu an. Böyle olmaz ama ben bunu kabul edemem. Lütfen. Mert, Mert Müldür, Masuaku aldık topu. Neresi faul hocam? Neresi faul? Bana bir açıklasın ya. Şimdi Szymański. Yani elenirse abi. Olmadı. Hiç iyi olmadı. Maçı hemen çevirmemiz lazım ve oyunu toparlamamız lazım. Çok kötü. Oo hocam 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 kırmızı kart kırmızı kart hocam. Ne verdi ne verdi? Sarı verdi büyük ihtimal. Aynen sarı verdi. Abi yapmayın. Niye amaçlıyorsunuz ama siz ya? Allah için ya. Yani kendimize gelelim abi. Bak ben geçen videoda iki sıfır averajı şey, avantajı yakalamıştım ama ya. Arkadaşlar düşünsenize hem konferans hem ligi kaybediyormuşuz. Allah korusun ya. Yani harbiden ağlarım şurada var ya. Şimdi Golovin, Delafü, kontra atak. Hızlı kontra atak. Masuaku ile çıkıyoruz. Masuaku, Masuaku. Livakovic'le karşı karşıya mı kalacak? Masuaku çekti. Trivela Masuaku. Defanstan geldi attı golünü Arthur Masuaku. Yemediği takım kalmadı. Yemediği başkan, yemediği hoca kalmadı Fenerbahçe'yi diyor. İşte Masuaku. Böyle çekti topu orada. Bir trivela sağ köşeye. Konferans liginde yarı final mücadelesinde bir bir berabere iki Türk takımı bakalım. Yani ben Fenerbahçe elenirsen de Fenerbahçe artık ee, şampiyon olsun derim yani. Madem bizi eledin şampiyon da ol değil mi? Ama elemesine izin vermeyeceğiz tabii ki bizi. Şöyle şimdi Jetson. Jetson'dan Alexander Golovin'e. Golovin, Delafü, Jetson, Delafü tekrar. İyi paslaşmalar. Livakovic uçtu, kurtardı Livakovic. Beşiktaş kendine geldi son bölümlerde. İlk yarının son bölümlerinde şimdi Tavernier orta. Abubakar'dan Rovaşata. Iskalıyor Abubakar. Jetson. Bişek. Bişek.
Kadıköy'de süper gol. Sol köşe stoper Bişek. Gollerimiz full defanstan full. Masuaku'dan, Bişek'ten. Yani harbiden çok iyi gol Bişek'ten. Livakovic işte böyle ağlıyor. Jan Aurel Bişek on maçta bir gol. İlk golü Fenerbahçe Konferans Ligi'nde. Şimdi maç tekrar başladı ama hakem ikinci yarıyı bit, ilk yarıyı bitiriyor arkadaşlar. Şöyle hemen bakalım, yorulan yok. Tamam, zaten e, bir otuz dakika oynayamadık. Tek kale maç oldu. Ama açıldık son on beş dakikada. İlk yarının son on beş dakikasında. Şimdi Fred, Musrati, El Musrati, Abubakar, Tavernier, Rozier, Musrati, kaptı topu Musrati. Ona hatalı pas attılar ama Musrati tekrar aldı topu derken gene bir hatalı pas. Ve Livakovic yaptı degajını. Masuaku Musrati'ye indirdi. Jetson, Tavernier, Bişek, Musrati, Masuaku. Masuaku kaptırdı topu Masuaku. Abi sol bek boş kaldı ya, yapmayın ya. Aman ama Merih Demiral girdi araya. Jetson, Alexander Golovin. Golovin, Alexander Golovin. Golovin, Golovin, kaleci Livakovic. Orada vurmaktan başka hiçbir seçeneğim yoktu. Gerçekten hiçbir seçeneğim yoktu orada vurmaktan başka. Şimdi Krunic, Çağlar, Dzeko, Cengiz, Fred, Mert Müldür. Şimdi Golovin ayak koydu. Taç. Becao. Şimdi Fred, Gedson, Alexander Golovin, Musrati, Abubakar, Tavernier iyi paslaşmalar. Delafü, Masuaku'yu boş gördü orada. Şimdi Alexander Golovin. Golovin'den Abubakar'a, Çağlar girdi araya. Son on beş dakika, hadi beyler hadi. Gol yemeyelim yeter. Bir tane daha atsak çok güzel yer rahatlayacağım ama işte. Şimdi Merih Demiral aldı topu. Derken faul bu arada arkadaşlar, hemen oyuncu değiştirelim. Evet, Abubakar tabii ki yorulmuş doğal olarak. Aa, Muçi, Muçi burada. Muçi'nin enerjisi yok ama. Muçi'yi almayacağım. Romo'yu alacağım. Şöyle Masuaku yorulmuş. Harbiden full atak oynadı bugün Masuaku neredeyse. Raşit'e alamıyoruz. Donati'yi tamam. Zaynutdinov'u alalım.
Tamamdır arkadaşlar. Bu üç tane değişiklik yeter bu maç için. Yani belki seksen beşte falan oyun durar, durursa yeni değişiklik yaparım. Şimdi Romo oyuna girer girmez vurdu kafayı. Alexander Golovin orta sahada aldı topu. Golovin, Alexander Golovin. Şimdi çekti topu. Golovin Gedson'a verdi. Gedson Fernandes Livakovic. Nasıl kaçırdım onu? Niye o kadar yumuşak vurdum ya? Şimdi Tavernier orta beka uzaklaştırıyor. Şimdi top Dzeko'da. Dzeko da ölmüş yani. Dzeko'nun hiç gücü yok. Ama yine de iyi pas attı. Ferdi. Ferdi aman aman abi. Son dakika gol yemeyelim. En sevmediğim şey. Zaten yedik Oosterwolde'den geçen videolarda o sayılmıyor tabi ama Musrati. Musrati. Şimdi attı topu Zaynutdinov'a. Zaynutdinov. Şimdi Semih. Romo. Çok iyi pas. Bir paslaşma daha. Bu maç burada biter hocam. Bu maç burada biter. Semih Kılıçsoy. İşte Semih üç bir öndeyiz. Son dakikada attığımız golü. Yani ben olsam formayı çıkarıp taraftara gösterirdim ama neyse. İşte Semih Romo. Romo'dan çok güzel pas. Tavernier boşa çıkardı Semih Kılıçsoy. Boş kaleye yolluyor topu. Fenerbahçe savunması ağlıyor adeta. Ve üç bir bu tur burada biter hocam. Biz finaldeyiz. Hadi yallah. İşte kazanıyoruz deplasmanda Kadıköy'de. Alışırız yani artık Kadıköy'de kazanmaya. İşte İsmail Kartal hocamla tokalaşıyoruz falan. Yıkılıyor İrfan Can. Semih destek oluyor ona. Yani ben olsam üzülmem. En azından bir Türk takımı eledi sizi yani. Yabancı bir takım elemedi ki kardeşim. Olympiakos elemedi yani sizi. Gerçek hayatta tabii Olympiakos eledi o sezon ama. Evet, toplam skorla beş üç kazandık arkadaşlar harbiden. Yani nasıl diyeyim, çok heyecanlı oluyor maçlar. Bakalım şimdiki hedefimiz finaldeki finaldeki rakibimizi görmek. Ah evet. Finaldeki rakibimiz Ajax arkadaşlar. İşte, işte görüyorsunuz. Gruptan ikinci çıktık. Tabii ki ben birinci çıkmıştım ama simüle ettiğim için ikinci çıktık. Ön eleme turu oynadık hatta. altı sıfır toplamda Livingston diye bir takım yendik. Son on altı turunda kimi yenmiştik? Ha, Warta Poznan diye bir takımı yedi bir yendik. Harbiden fark atmışız hepsine. Ren, Rennes'i beş iki yenmişiz. Ondan sonra e, yarı finalde Fenerbahçe'yi beş üç yendik. Ve Ajax'la finale kaldık arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Time for a few questions.
Evet, açıklamalarda bulunalım. Finalde korkmuyoruz hocam. Çıkacağız, savaşacağız.
Artık önümüzdeki maça odaklanma zamanı. Önümüzdeki maç Fenerbahçe maçı. Ondan bir şeyler öğrenebiliriz diyeyim yani. Şimdi takım moralini yükseltmek için. Teşekkürler, başka soru olmayacağım diyoruz. Evet arkadaşlar. Sıradaki maçımız Fenerbahçe ile çok kritik maç. Galatasaray'la bir şampiyonluk yarışı veriyoruz. Şampiyonluk yarışı, yarışı içerisindeyiz. Yani bakalım artık şampiyonluk maçını diğer videoda oynayacağız. Bu arada final ayın kaçında? Final abi yani Ziraat Türkiye Kupası maçı ayın yirmi altısında, sonra yirmi dokuzunda Ajax maçı. Yani şunu bir Haziran'ın üçüne dördüne alamadınız mı Allah için yani. dört günde ben niye iki tane final oynuyorum ki? Yani neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. Şöyle bir kaç dakika olmuş ona bakalım. Oo, yirmi dakika olmuş. Ben normalde on beş dakika çekiyordum artık videoları. Evet arkadaşlar, videoları izleyin, abone olun, like atın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.